Komisyon başkanı hazır olduğumuzda çıkabileceğimizi söyler. Arkadaşlar, burada vurgulamak istediğim bir şey var. Sınavın henüz başında olduğumuz için bu aşamada derslerde hiç yapmadığımız hataları yapabiliyoruz. Vitesi D konumuna getirmeden ya da 1'e almadan, el frenini indirmeden, hatta aracı çalıştırmadan çıkış yapmaya çalışmak. Bunlar sarı hatadır. Ya da kemer takmamak, çıkış sinyali vermemek de unutulabiliyor. Ki bunlar kırmızı hatadır. Direkt sınavımız sonlanabilir. Sınavın ilk dakikaları biraz daha heyecan verici olabiliyor ama biraz sürüş yaptıktan sonra rahatlayacağınızı göreceksiniz, merak etmeyin. O yüzden komisyon başkanı bizden çıkış yapmamızı istediğinde heyecanımızı bastırmaya çalışarak kontrollerimizi yaptığımızdan emin olalım. Henüz çalıştırmadıysak aracımızı çalıştıralım. Vitesi D konumuna getirelim. Aracımız manuelse 1'e alalım. El frenini indirelim. Sol sinyalimizi verelim. Ayna ve omuz üstü bakışla yolu kontrol edelim. Bu arada tüm sınav araçları aynı anda çıkış yaptığı için yolda bir yoğunluk olabilir. Yavaş ve dikkatli bir şekilde çıkışımızı yapalım. Burada yapılan hatalardan biri de ani ve hızlı çıkış yapıp direksiyonu seri toparlayamamak, yine heyecanın etkisiyle. Manuel araç kullanan adaylar debriyajı çok hafif kaldırarak kavramayla, otomatik araçtaki adaylarda gaz vererek ya da aniden freni tamamen bırakarak değil, aynı parklarda yaptığımız gibi freni kontrollü bırakarak çıkışlarını yaparlarsa çok daha sağlıklı bir başlangıç olacaktır. Bir de arkadaşlar, sınav günü biz rahat çıkış yapabilmeniz için araçları dik bir şekilde park ediyoruz. Birçok kurs aracı bulunduğundan dar bir alandan birkaç manevra yaparak çıkmanız gerekmesin diye. Bu bazen yanıltabiliyor sizi. Sağ sinyal verebiliyorsunuz. Sol sinyal çıkış sinyali olduğu için burada da sol sinyal vererek çıkıyoruz.